Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? Allah iyilik versin. Bizleri sorarsanız arkadaşlar böyle bir fırtınayla donuyoruz. Allah'ım ne verirse hayırlısından versin. Gördünüz karı böyle ahır yoluma doğru doldu. İçine açıyorum bir yol ama yeniden tekrar rüzgar alıp dolduruyor. Arkadaşlarım, çok kötü bir fırtına var. Bugün donacağız. Sizlerle de bir paylaşayım istedim. Görüyorsunuz arkadaşlarım nasıl. Allah yardımcımız olsun. Bugün gerçekten çok kötü. Evet arkadaşlarım, dışarıda üşüdüm ve kaçtım içeri. Biraz da pencereden göstereyim size fırtınayı. Ağacımın boyuna çıktı kar kürtünü, görüyorsunuz. Böyle işte arkadaşlarım. Rabbim hakkımızda hayırlısını versin inşallah. Tabi hayvanlarım bu havadan pek memnun değiller arkadaşlar. Hepsi ahırında, kümesinde. Bakalım inşallah. Allah yardımcımız olsun arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.